Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere Denizli Barosu önceki dönem baro başkanlarımızdan Muğla Barosu'nun üyesi meslektaşımız Sayın Avukat Erdal Çam ile yine baromuzun üyesi meslektaşımızın babası Emekli İcra Müdürü Özcan Çavdar yirmi bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde uğradıkları silahlı saldırı sonucunda hayatını kaybetmişti. Değerli başkanımız Sayın Avukat Mehmet Erdal Çam sadece avukatlık görevini yerine getirdiği için, sadece avukat olduğu için maalesef müvekkil tarafından katledilmiştir. Bu olay ilk değildir ve maalesef ki son da olmamıştır. Avukatlar sürekli olarak müvekkilleri veya karşı tarafça şiddete uğramakta, hakaret ve tehditlere maruz kalmakta ve maalesef de öldürülmektedir. Söylediğim gibi bu bazen karşı tarafça, bazen de müvekkilleri tarafından yapılmaktadır. Ancak şunu belirtmek isterim ki savunma makamı kutsal bir makamdır. Avukata yönelik her türlü şiddetin maalesef sadece avukata karşı olmadığını söylemek istiyorum. O şiddet vakası vatandaşın kendisine yönelik bir şiddet vakasıdır. Bunun dışında avukatlara yapılan her saldırıda kamu ve avukatlar vatandaşlarla birlikte zarar görmektedir. Bizler Muğla Barosu olarak bu sürecin yakından takipçisi olduk. Şiddetin her türlüsüne karşı olan Muğla Barosu olarak da bugün burada Bodrum Adliyesi'nde değerli başkanımız Avukat Mehmet Erdal Çam ve Emekli İcra Müdürü Özcan Çavdar'ın katillerinin yargılandığı dosyayı takip etmek üzere burada bulunduk. Biraz sonra da duruşmaya katılacağız. Ancak şunu aslında belirtmek istiyorum. İşin en e, ilginç tarafı bir avukatı katleden iki sanığın yine bir avukata ihtiyaç olduğu hususu. Onlar da bugün yargılamada yine bir avukattan yardım isteyecekler ve avukatın yardımıyla savunmalarını tamamlayacaklar. Bizler her zaman görevimizi yapmaya hazırız. Her türlü zor şartlarda da görevimizi yapacağız. Ancak artık öldürülmek ve şiddete uğramak istemiyoruz. Avukatların da hakimler ve savcılarla eşit olduğunu tekrar belirterek bugüne kadar aynı minvalde değer taşımamasını da kabul etmek istemiyoruz. Avukata yönelik her şiddetin hakim savcıya yapılan şiddetle eşdeğer olduğunun kabul edilmesini ve bu noktada yasal düzenlemelerin bir an evvel kayda geçirilmesini istiyoruz. Bugün burada bize destek olmak üzere yanımızda olan değerli Türkiye Barolar Birliği Başkanıma, Denizli Barosu Başkanıma ve Yönetim Kurulu üyelerine, İzmir Barosu Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerine, Aydın Barosu Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerine, çeşitli barolardan gelen destek amacıyla Avukat Hakları Merkezi üyelerine, bu dosyanın ilk aşamasından beri çok büyük emekleri olan ve çok büyük üzüntüyle bu dosyayı takip eden Muğla Barosu'nun fedakar avukatlarına ben teşekkür etmek istiyorum.
Bizler söylediğimiz gibi her zaman görevimizi yapmaya hazırız. Değerli başkanımın anısı önünde eğilerek bu dosyanın takipçisi olacağımızı ve sanıkların en ağır cezayı alması konusunda gereğini yapacağımızı bir kez daha dile getiriyor ve avukata yönelik şiddetin artık son bulmasını haykırarak sözlerime son veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir, bir sorum olacaktı benim. Bu dosyada bir tutuklu bir tutuksuz sanık yargılanıyor. Bu tutuksuz yargılanan sanık için görüşünüz nedir?
Evet.
Bu noktada e, suça iştirak ettiği, yardım yataklık yaptığı belirtiliyor.
Şimdi bizim görüşümüz tabii ki çok net o konuda. Bir eylem var. Eylemi gerçekleştiren e, faille, faile yardım edenin aynı derecede değerlendirilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. E, bu sebeple o tahliyenin doğru olmadığını düşünüyorum şahsım adına. Ve bugün duruşmada da zaten bu hususları ben ve meslektaşlarım tek tek dile getirecekler.
Teşekkür.
Değerli baro başkanlarım,
Biraz gelen alabilir miyiz? Biraz geri gelin abi. Biraz daha geri.
kıymetli meslektaşlarım, basının çok değerli emekçileri.
Köpeğe basma.
Geçtiğimiz sene Eylül ayında önceki dönemler Denizli e, Barosu Başkanımız olan kıymetli meslektaşımız Erdal Çam ve e, İcra Müdürü e, olan e, Özcan Çavdar'ın e, katledildiği günden itibaren aslında bu dosyayı takip ediyoruz Türkiye Barolar Birliği olarak. Tabii en başta Muğla Baromuz ve Denizli Baromuz ilk günden itibaren bu dosyayı e, özenle takip ediyorlar. Bugün aynı zamanda yanımızda İzmir Barosu Başkanımız, Aydın Barosu Başkan Yardımcımız, değerli barolarımızdan gelen e, temsilciler ve çok kıymetli meslektaşlarımız var. Uzun zamandır bu dosyaya hazırlanan. Tabii başkanım az önce ifade etti. Aslında avukata dönük şiddet vakalarındaki son yıllardaki e, anormal artışı her fırsatta dile getiriyoruz. Son olarak yirmi yedi Nisan'da Ankara'da yaptığımız büyük savunma mitinginde de bu soruna e, dikkat çekmeye gayret ettik. Avukatı toplumun gözü önünde itibarsızlaştırılan söylemlerden vazgeçilmesi gerektiğini, avukatı müvekkiliyle özdeşleştiren anlayışın kırılması için gerekli çalışmaların yapılması gerektiğini, avukata dönük şiddet noktasında her türlü önlemin alınması için bakanlığa verdiğimiz taleplerin, tekliflerin bir an önce yasal düzlemde hayata geçirilmesi için bir uğraş içerisindeyiz. Bugün duruşmasına geldiğimiz bu dosya ise yine avukata dönük şiddet vakalarının en ağır sonuçlarından birisinin yaşandığı bir dosya. Tamamen e, bir avukatın, baro başkanlığı sıfatını bir tarafa bırakıyorum, bir avukatın yaptığı iş nedeniyle e, vatandaş tarafından, kendi müvekkili tarafından katledilmesi, yine bir icra e, müdürünün keza. E, tabii e, avukatlık kanunu e, hem barolarımıza hem Türkiye Barolar Birliği'ne aynı zamanda mesleğe ve meslektaşlara dönük E, haksız fiillerden dolayı yapılan e, eylemlere karşı mücadele etme görevini yüklüyor. Biz bu görevimizi bugün yerine getirmek adına da buradayız. Duruşmaya hazırlanan, çok ciddi emek veren meslektaşlarımız var. Her iki sanığın da iştirak halinde bu eylemi gerçekleştirdiği e, inancındayız. Buna ilişkin e, teknik anlamda meslektaşlarımız hazırlıklarını yaptı. Bizler de barolarımız adına katılma taleplerimizi, ben de Türkiye Barolar Birliği adına dosyaya katılma talebimi e, bugün ileteceğim. Beklentimiz tabii adalet, e, her dosyada olduğu gibi maddi gerçeğin hiçbir soru işareti kalmaksızın ortaya çıkması ve bu suçu işleyenlerin en ağır şekilde cezalandırılması e, olacaktır. Soruşturma aşamasını takip ettiğimiz özenle kovuşturma aşamasında aynı şekilde son anına kadar takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.